Bunlar bir kan kuşlar. İçinde yarımı var. Başlamışı var, bırakmışı var. Başka var mı? Beyler, küllere fiyatlarını topluya da bir kan kuş bunlar. Topluya da tek tek fiyatlarını beğendiğiniz perdalısı da vardır ama bunların. Var mı kül renklerine fiyat? Bak o oyunlu belli. Ve bir takımın yüz lirası geldi. Bir takımın yüz lirası geldi. Bir takımın yüz lirası geldi beyler.
Bir erkeğin yetmişi var.
Hangi erkeğe? Hep boncuklu, boncuksuz yok ki. Sarı boncuklu mu? Şunun mu? Bunun yetmişi geldi, senden bunu istiyorum. Abi hangi bir takımın mı yoksa özellikle sarı boncuklu istiyor mu? Ona göre fiyat. Tamam abi ayrı. Bir takımın yüzü var, tek erkeğinde yetmişi var. Bir takımın yüzü var, tek erkeğin şu takımın yüzü var. Şu takımın yüzü var. Tek erkeğinde yetmişi var beyler. Var farklı fiyat. Tek erkeğin yetmişi, şu takımında yüz lirası var. Siyah boncukluların. Var beyler. Sarı boncukluğun yetmişi, takımın yüzü var. Var farklı fiyat. Abi biraz çıkmanız lazım. He? Evet, takımın yüz ellisi geldi içeriden. Boncukluya var mı hacı sen? Seyrettim diyorum madem. yetmiş liralık mı seyrettim? Evet, takımın yüz ellisi var. Sarı boncukluğunda yetmiş, şey, yetmiş lirası var.
Bir tane erkek var.
Var mı? yüz elliye.
Abi bunların tane yani bir yüz elli falan görecek ya. Yapacak bir şey yok yani. Sattım demedim ya. Sattım demedim ya. Biz perdalıları satsak abi. Böyle koy şunları. Yüzü geldi. Yüzü geldi. Yüz lirası geldi beyler. Yüz lirası geldi takımın. Dişi oyunu beyler. Yüz lirası geldi. Var mı yüz lira üzeri? Takıma yüz lira üzeri var mı? Biz bir ara vererek bunlara da daha sonra tekrar takarız. Yapacak bir şey yok. Yemiyorsa yemiyor yani. iki, dört, altı, yedi tane cıplak. Cıplak soruyordunuz. Haydi bakalım.
Dişi fazla ha beyaz.
Dişi sayısı da fazlaymış. Kuşlar uçar diyor.
Toplu da kümes aldım, oyunlular oyunsuzlar da bilmiyorum. Hepsine yüz elli veriyor.
Toplu. yüz elli. Kaç? Beyler toplu yüz onu geldi. Koalası var, çillisi var, beyazı var. Dişi sayısı fazla. yüz ellisi geldi cıplakların. yüz elli lirası geldi. Neye geldi lan? yirmi beş, elli, yüz, yüz elli. yirmi beşe bile gelmiyor. Vallahi. Evet beyler. yüz elli lirası geldi. yüz elli lirası geldi. Var mı yüz elli üzeri? yüz elli lira üzeri. yüz altmış geldi. Beyler kümes aldım diyor. İçeride belki perdalısı da vardır diyor. Şu kuşu gözüm tuttu, belki oynar. Evet beyler. yüz ellisi var, yüz altmışı var. Var mı yüz altmışları?
Beyaz da eşli miymiş?
Var mı yüz altmışları? yüz yetmiş geldi. Beyler kuşlar güzel. Paça maça yok. Cıplaklıkları iyi yani. yüz yetmiş geldi. yüz yetmiş.
Beyazlar eşli miymiş abi? Beyazlar eşli mi?
Eşlidir abi, dişi, dişi var, erkek var.
Dişi fazla beyazlardan da bir tane erkek var. O demek ki tuttuğum erkek öbürleri dişi.
İki. Yok, iki erkek var, bir dişi var beyazlardan.
Bir çiftin sekseni var abi.
Bir, iki, üç tane dişi var. Üç, dört. He, çoğu dişi böyle kuşların. Üç erkek var, dört dişi var işte.
Bir çiftin sekseni var.
Bir çiftin sekseni var, toplu yüz sekseni var, yüz yetmişi var. He?
Toplu yüz yetmiş, bir tamında sekseni var. Ne dedin hocam?
iki yüze gider.
Toplu iki yüze gider diyor. Alın size ekmekli.
Bir şey dedim.
Toplu iki yüze gider. Kürşat abi sana da yarar. iki yüze geldi. iki yüz liraya. Sat. Dur. Gel. İpeydir gelmiyordu. Güzel bir takım orijinal. Var bu leyleklere fiyat. Kaç? Fiyat beyler. Beyler bu güzellere fiyat yok mu? Yok mu fiyat? Kaç? Kaç tane elli ya? altmış. yüz. yüz lirası var. Böyle vermezler yüz liraya yüz liraya. Kuşlara bak lan ne güzel. Beyler yüz lirası var, yüz lira. yüz lirası var. yüz lira yazacağım.
yüz on, yüz on.
Beyler iki yüz elli lira olur diyor. İyi takım iyi. Takıma takım denk getiremezsin. Orijinal. Var mı? yüz onu geldi. iki yüz elli istiyor. Var mı yakın bir fiyat? Özcan'ı kandırır. Var mı beyler? yüz on lira üzeri var mı? yüz yirmi. yüz yirmi. yüz yirmi. yüz yirmi liraya.
yüz otuz.
Ne olur erkek? Beyler iki yüzü bir görek, iki yüz ya. yüz yirmisi var, yüz otuzu var. iki yüzü bir görmemiz lazım. Adam iki yüz elli diyor, altına çalışacağız. yüz otuz lirası var beyler. Var mı iki yüz? <coughs> Al, yemez. Kişiye otuzu geldi. otuzu geldi. otuz.
Belinde de yumurta var.
Beyler Arap dişinin otuz lirası var. kırk lirası geldi. Çatıyı iyice açmış beyler. kırkı var, kırk beşi var yakışıklı. ellisi geldi. on takviye mi dedim? ellisi geldi. altmış. Al. altmış. altmış. altmış lirası var. Özcan altmış liraya. Sat. Koy. Hadi, hadi.
Takıma fiyat beyler. Pal takıma fiyat. Pal takıma fiyat. Var mı beyler? Pal takıma fiyat. Satılmaya geldi. Geri gitmeyecek beyler. Var mı takıma? ellisi geldi beyler. elli. elli. Özcan elli de. Sat. altmış geldi. altmış. altmış. Bir tabir al otursana abi yanına ya. altmışı geldi. altmış liraya. Sat. Dur. Kürşat abi altmış ya. Ver konur erkek. Konur erkeğe var mı fiyat? Yanar döner erkek. Yanar döner erkeğe fiyat beyler. Yanar döner erkeğe fiyat. Fiyat. Yanar döner erkeğe fiyat beyler. Ver yanına bir dişi ya. Ver takıma fiyat. Külde dişi koyduk yanına, takıma fiyat. elli nerede elli? elli nerede? Boz dişi uçmamış. Yemiş yemiş göbeklenmiş. Evet beyler. Takıma fiyat. elli var mı elli? Tek erkeğin otuzu var. Takıma var mı fiyat? Erkeğin otuzu var. Dişi lazım mı abi? Tek erkeğin otuzu var. Öyle. Dişiye de var mı beyler? yirmi var mı yirmi? otuz yaz Kürşat abiye. yirmi yedi dişiyi verdim. Ver dişiyi götür. Aa, benim bir tane vardı böyle. Bir zamanlar. Ver bir kanat dumanlı erkek. Abi de böyle dişi. Bir kanat taraf fiyat beyler. Bir kanat takıma fiyat. Bir kanat takıma fiyat. ellisi geldi. ellisi geldi. elli liraya. altmışı geldi. altmış liraya. altmış liraya. Sattım. Hakan, birader gel çocuk kuşlar olmuş amına. Adam yer, adamın yerini kapatıyor. Beyler, al dişiye fiyat. Takım ne birader?
Belli olmaz belki koli nerede var?
Beyler oyunlu erkek bir tane fal dişi. Takıma fiyat beyler. Oyunlu erkek fal dişi. Takıma fiyat. ellisi geldi. ellisi geldi. Beyler erkek tek taklada, dişi de yeni başlıyor herhalde ya da uçmamış bilmiyorum. Takıma var mı fiyat?
Ne söyleyeyim ya?
ellisi var, ellisi.
elli beş elli beş.
elli beş geldi. Tek erkeğin kırkı var. Takımın elli beş lirası var. elli beş lira var. Sıradan seviyorum. He? Beyler ellisi var, elli beşi var. Tek dişi, tek erkeğin de kırk lirası var.
Alın da yirmisi var.
Takım Kalın yirmisi var, takım yetmiş oldu. Takım yetmiş oldu. Yok altmış oldu. Takım altmış oldu. altmış lira takım. kırk liraya erkek. yirmi liraya dişi gider. Beyler A üç tane de azman, Apache, neyse işte. Üçüne bir fiyat. Üçüne bir fiyat. yirmi oraya, kırk oraya. Üçüne bir fiyat. Üç tane fiyat. ellisi geldi. Sattım. Al. elliye sattım. Acaba şu içeriği bir boşaltın he. Vallahi bak. Bak adam malı, adam para alamıyor, şey yapamıyor, adam kuş veremiyor. Bir geçin içeriye oturun ya. Benim takım jumbolara fiyat var mı? Çift tepe jumbolar. Ya at hepsini, at hepsini. Al abi, at hepsini, at öbür jumboları da. Eş, eş. Aa şu dişi, şu erkek, onlar da takım. Aa koca bir dişi. Ver şu erkeğe de domağı. Yo yo, iyi iyi. Ver jumboların hepsini, at.
Takım takım da olur, tek tek de olur, toplu da olur.
Ver, tam tam da gider, toplu da gider. iki, dört, altı, sekiz, on tane kuş. Jumbosu da var.
Beyler on tane jumbo. Ön tepesi var, dobağı var, çift tepesi var.
Kaç erkek kaç dişi var?
Abi tamam tamam kuşları.
Allah ver.
Seçeriz. Tamam tamam kuşları.
Ama takımdır yani abi, besleyen adam değil.
Evet beyler. Jumbolara fiyat toplu.
Şu iri olan dişi.
Bak şu dişi koca bir dişi. Aha şu da erkek olur abi, buna yakışır. Devasa bir takım. Aha çift tepe erkek. Şu da dişi. Bu bir takım. Ondan sonra şu erkek. Şu, şu dişi. Böyle bir takım.
Gel
Onlar
Şu dişi
abi.
ikisi erkek. Aha şu dişi. Şu erkek. Şunlar, aha şu, yok, şunlar da
Şu da dişi.
bu da dişi.
O da dişi.
Bu da dişi. Tamam abi kuşları. on tane beşi dişi beşi erkek. Fiyat beyler toplu. Tek çift tepenin birinin yüz lirası geldi beyler. Ne? Şunu mu diyor? Şunu mu diyor? Hangisinin yüzü var paşa? Bir tane çift tepenin yüz lirası geldi.
Toplu beş yüzü var.
Toplu beş yüz lirası geldi. Beyler toplu beş yüz lira geldi. Var mı toplu beş yüzleri? beş yüz lira üzeri var mı?
beş yüz elli, beş yüz.
beş yüz elli geldi.
altı yüz.
altı yüz geldi. İki Kürşat yarışalım abiler. altı yüz geldi. altı yüz geldi. altı yüz. altı yüz lirası var beyler. Özcan altı yüz liraya iyi geldi adamlardan.
Hala elli de alacağım vereceğim.
He?
elli de alacağım vereceğim.
La birader iyi geldi la. O da bizim adam bak. O da alıyor satıyor.
Kardeş ben de yoldan geliyorum şey diyorum işte şey diyorum ancak kurtarıyor.
Abi manosunu da diyor ya.
Ama on tane senin kuşunla kalmıyor ki, bir dünya kuş alıyor ya.
Ya o da alım satım yapıyor. O yüzden bir şey diyemiyorum da.
Yoldan geliyor şey diyorum kurtar.
Sen bir daha bir şey de verelim abi. Boş ver sen onu. Abi iyi geldi ya. Ver. O da dünya kuş alıyor bak. Ben iki dört altı tane kemerli sarı beyler. Eski kan eski soy diyor sahibi. Kemerli sarılara fiyat. Kuşlar takım. iki yüz lirası geldi. üç yüz lirası geldi. iki yüzü geldi. üç yüz lirası geldi. Beyler takıma takım denk getiremem ha. üç yüz lirası geldi. Hepsi birbirinden çıkma takım. üç yüz lirası geldi. Var mı üç yüz lira üzeri? üç yüz lira üzeri var mı?
üç yüz lira üzeri var mı? Abi dört yüz olur diyor. Var mı bir şey? Var mı beyler? dört yüz lira olur diyor sahibi. Yakın bir fiyat var mı? Özcan oyunsuz kuş iyi ya.
Oktay abi kekil ne olurmuş ya?
Abi dur bir toplu şey yapar.
Evet tamam.
Banosunu da verin mi abi? La biliyorum da işte o da alım satımcıya yani ben de dalına çökeyim diyorum, manosunu alak. Kürşat abiye takviye var mı ya? Şu otuzu bir toplayak da uğraşmayak ya. Çok daha kuş çok. Var mı beyler? on lira beş lira.
on lira.
on lira geldi Ahmet abi de üç yüz on. on daha geldi üç yüz yirmi. Son on beyler.
Onda ben de.
on daha Kürşat abimden geldi arkadaş. Aha on da oradan geldi üç yüz kırk lira. Yaz üç yüz kırk. Kaç? kırkı geldi. otuz beşi var, kırkı var. kırk lirası var. Kırmızının kırk lirası var.
kırk beş.
kırk beş geldi. elli geldi. elli geldi. elli. Var mı elli üzeri? elli üzeri. Özcan elli liraya sattım. Böyle güzel de bir portakal erkek. Portakal erkek. Ne çıkarsa herif ondan çıkıyor. Portakal erkeğe fiyat. otuzu geldi ha. ellisi geldi ha. elli geldi. Portakal erkeğin ellisi geldi. Fatih abi. Sen anladın onu. elli lirası geldi. ellisi.
altmış.
altmış geldi. altmış. altmış liraya. Hocam sattım. Kürşat abi altmış ya. Böyle bir takım beyler. Böyle bir takım. Biraz şu küçükleri bir alalım. Takıma ne geldi? ellisi geldi. elli beş. altmış. elli beş var, altmış var. altmışı var. altmış. altmış beş. yetmiş. yetmiş. İyi kuşlar beyler. yetmiş. yetmiş. Var mı yetmiş üzeri? yetmiş üzeri. Var mı yetmiş üzeri? yetmiş liraya hocam.
Sattım.